Baba İshak'tan Lokman Perende'ye, Lokman Perende'den Hacı Bektaş Veli'ye, Hacı Bektaş Veli'den Börklüceli Mustafa'ya, Börklüceli Mustafa'dan Şeyh Bedrettin'e, Şeyh Bedrettin'den Şah Kalender Çelebi'ye, Şah Kalender Çelebi'den Pir Sultan Abdal'a, Pir Sultan Abdal'dan Deniz Gezmiş'e, Mahir Çayan'a, Ulaş Bardakçı'ya, Koçgiri'ye, Dersim'e ve katliama uğrayan her yere ve Madımak'ta semaha duran otuz üç cana selam olsun dostlar.
Canlar, söyleyecek sözümüz, örgütleyecek gücümüz var. Ancak biz yaşamımız boyunca hangi takvim yaprağını açsanız acılarımızla karşı karşıya kalırız. Hangi takvim yaprağını çevirseniz orada kan ve gözyaşı buluruz. Alevi tarihi boyunca katlettiler olmadı, astılar olmadı, derimizi yüzdüler olmadı. Gençlerimizi, otuz üç canımızı diri diri Madımak'ta ateşe verdiler. Biz de diyoruz ki unutmadık, unutturmayacağız.
otuz üç şehidimizin en güçlü tanığı Emel Sungur ablamız. O bize olayları o günü anlatsın, o gün yaşanılanı anlatsın, nasıl olduğunu anlatsın, neden ve niçinlerini anlatsın. O karanlık odalarda kalan şeyleri açığa çıkarmanın nedenlerini ortaya koyalım. Ama bir başka yanımız var ki otuz üç canın özellikle geride bıraktığı anneleri, babaları, kardeşleri, onların büyük acılarını yaşayan, o büyük acıları yaşayan insanların mahkeme salonlarında nasıl da yalnız kaldıklarını belki buradan Müslüm abi anlatır ama Müslüm abiden daha çok ailelerin bugüne kadar çekmiş olduğu o büyük acıları, sancıları, anaların neler düşündüğünü Müslüm abiye soracağız. O da onların tanığı. Ama panelimiz başlamadan evvel iki olayın tanığını buraya çağırmak istiyorum.
Ben Elif Şerik, karanlıklıyım, metinlerdenim. Benim amcamın oğlu Maraş'ta müfettişiydi. Bir senesi kalmıştı ki emekli olsun. Sabahleyin kalkıyorlar, bunun kızını ekmeğe yolluyorlar. Bakkal değil ki bunun kızına, on iki yaşındaki çocuğa şey diye, Neden ekmek alıyorsunuz?
Ben tutayım abla.
Zaten bugün son günümüz diye. Kız koşalı ağlayarak geliyor eve babasına diyor. Babası diyor ki ben biz bir şey yapmadık ki bizim niye son günümüz olsun? Annesi yine diyor ki beş kızı var. Diyor ki biz de yine çamaşırımızı yıkayak hazırlanak da çıkak evden gidek diyor. Yok diyor amcamın oğlu. Ben diyor burada kaç senedir buradayım bir kimseye bir şey yapmadım ki diyor. Ondan sonra olaylar başlıyor. Geliyorlar evinin camlarını kesmeye, demirlerini kapıyı açamıyorlar. Amcamın oğlunun vasikalısı tabancası var, silah etmiyor, ben nasıl cana kıyam diye. Ondan sonra camı kesiyorlar, içeri giremiyorlar, benzin döküyorlar. Saçma içeride camdan saçmayla darıyorlar herkesini. Hanımının gözü şeydi, yaralanıyor, tek gözünü kaybediyor. Orada amcamın oğlu orada ölüyor, ev yanıyor bir yandan. En son amcamın hanımı kapıyı açıyor, cenazeyi dışarı sürüklüyor. O anda da kızlar kaçıyor. Beş kız kaçıyor. Hepsi büyük, en küçüğü on iki yaşında. O zaman bunlar kaçıyor, bunları kovalıyorlar köpekler. Kovalarken bir tanesini küçük olan kaçamıyor, arkada kalıyor. Demirelci bir kişi hemen kolundan tutuyor, tanıyor, içeri alıyor. Kız ağlıyor, amca beni de mi öldüreceksin, babamı öldürdüler, evimiz yanıyordu. Yok kızım korkma diyor, sen gel diyor. Neyse o birilerini kovalıyorlar tarlalara doğru, o birileri kaçıyor, bir başka eve sığınıyorlar dört kız. Yirmi gün bizim kız kayıp. Neyse amcamın oğlunun cenazesini dört beş gün sonra Mahmut Özdemir, o zaman milletvekiliydi, İstanbul milletvekiliydi. O gitti aldı zorunla. Bize vermediler, amcamın o bir çocuklarına vermediler. O gitti aldı cenazeyi. Yirmi, neyse cenazeye diyorlar ki kızımız kayıp. Diyorlar getiriyorlar, biz bir kız kafası veriyorlar cenazeyle beraber. Bu sizin kızınız diyorlar. Halbuki biz o anda tabii ki tanımıyorlar. Herkes ağıtta, yasta. Kızı kim olduğunu bilmiyorlar. Getiriyorlar cenazeyi, defnediyorlar. Aradan yirmi gün geçtikten sonra o kızı götüren adam kızın gözlerini bağlıyor, hep yemek veriyor, televizyon göstermeyi alıyor, karakola götürüyor gizli gece. Diyor ki Süleyman Metin'in diyor, kızı diyor, ben de diyor yirmi gündür ki diyor ortaya çıkartamayayım korkumdan, çıkarsam diyor beni de diyor böyle yaparlar, neden elimizden aldın derler diyor. Karakola götürüyor. Onlar diyor ki kıza kimin var diye soruyorlar. Diyor ki Çetinkaya'da diyor Loman amcam var diye. Çetinkaya'da çalışıyor diye. Sonra amcası gelmiş kızı teslim almaya, kız tanımış, tanımamış. Demiş benim amcam böyle sakalı yoktu, saçı böyle değildi, üstü böyle değildi.
Jandarma polis oradan diyor ki git diye temiz üst giyin, sakalı kes gel görek seni çocuk tanıyacak mı? Yani sen olduğunu nasıl ispat edeceğiz? Onun tıraş oluyor geliyor, hemen kız koşarak boynuna sarılıyor ağlayarak. Bu benim amcam diye. Ondan sonra cenazeyi teslim, o kızı teslim alıyor zaten cenazeyle. Şu anda da bir kız çocuğunun kafası şeyde, mezarda. Amcamın oğlunun mezarında. Karanlıkta. Bu kadar söyleyeceğim. Ha bir de şunu yaptılar. Tekrar bunların mahkemesini şeye verdiler, Adana'ya. Bunlar hep ailece mahkemeye gitti. Orada diyorlar ki ellerinde Kur'an, Kur'an hem diye Kur'an tutuyorlar hem de diye kızlara öpücük atıyorlar diye. Şeye gidenler. Hiçbiri de doğru dürüst yargılanmadı. Hepsi de elini sallayarak gezdi. İşte. Daha bir şey diyemeyim.
Elif abla daha ne söylesin ki?
Bir şey söyle.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bu Sivas olayında ben Sivas'ta oturuydum. Aynı gün Ankara'dan beş altı misafirim geldi. Onları misafir ettik. Ertesi günü bir buçuktu. Arif Sağ konser verecek dediler. Kültür merkezine gittik, Atatürk Kültür Merkezi'ne. Giderken de orada camide namaz kılıyorlardı. Önlerinden geçtik. Ve gittik, saat birden dörde kadar bekledik. Arif Sağ denilen kişi gelmedi. Ne kadar şeyse yani artık gerisini de siz söyleyin. O arada dolduk oraya. Bir komutanla üç tane asker geldi. No, içeri girer girmez hamileler, yaşlılar, çocuklar çıkacak dediler. Ve gençler burada kalacak. Benim de tam deli zamanımdı o zaman. Komutan öyle deyince iki elimle şöyle kolunu bir yakaladım. Ne oluyor dedi, düğmemi koparırsan altı ay yersin dedi. İstersen beni idam et dedim, ben buradan gitmiyorum gençler çıkmayınca. Öyle öykülenip ağlayınca hepimizi dışarı koydu ve çıktık. Madımağın başına bir kişi çıkmış, yemin ederim kirpit elinde Allah Ekber diyor, yakacak mı orayı diyor. Bizi sokağa çıkma yasağı ilan ettiler. Eve geldik, sizin gibi televizyondan izledik. Ve şu olacak bir şey mi? Allah rızası için şu Müslümanlığa yakışacak bir şey mi? Biz bir karıncayı görüyoruz da ölmesin diye bas. Bu çocukların günahı neydi yani?
Yüzleşmeden olmaz. Dersim'le yüzleşmek lazım. Koçgiri'yle yüzleşmek lazım. Sivas'la, Maraş'la, Çorum'la, Sivas'la, Madımak'la, Roboski'yle, İnsanların katledildiği neresi varsa orayla yüzleşmek lazım arkadaşlar.
Belki biraz dökeceğiz içimizdekileri. Buradan çıktığımızda e, Sayın Başkan'ın dediği gibi önümüzde başka bir takvim bizi bekliyor. yirmi ikisinde Sivas katliam davası var. Bir de sizlerden ricam, Sivas olay değildir. Sivas'ta bir katliam yaşanmıştır. Artık dilimize hala Sivas olayları diye devam etmeyelim. Eğer gevreğimizi içe dürmeye devam edersek biz hesaplaşma şansımızı da yok etmiş oluyoruz. Yanlışlarımızı görmezsek, hala bugün ben Sivas'ta yeniden aynı acıların yaşanabileceğini görmezsem, e, tekrar bir acıyla, tekrar bir katliamla yüzleşebiliriz yakın zamanda. Çünkü şunu görüyorum ki her mitinge gittiğimde iki Temmuz'a Sivas'a, gerçekten Sivas halkında çok büyük bir pişmanlık, bizlerle birlikte olma, bizler de itiraz etme, bizlik, bizlerle birlikte yürümeyi ben daha hiç görmedim.
Ala gözlü pirim sen himmet eyle, ben de bu yayladan şaha giderim. Bir bölük turnaya sökün dediler, yürekteki derdi dökün dediler, yayladan ötesi yakın dediler, ben de bu yayladan şaha giderim. Alınmış abdestim aldırırlarsa, kılınmış namazım kıldırırlarsa, siz de şah diyeni öldürürlerse, ben de bu yayladan şaha giderim. Aşkı niyazla.
Emel Hanım da söyledi. Biz Madımak'ın orada, ya normal insan gidiyorsun bir evladının, bir çocuğunun, bir kardeşinin bir şeyine ziyarete gidiyorsun. Bu kültürde var. Gitmişsin orada katledilmiş. Bizim mezar yerimiz, mezarımız ora. Yani gidip ona bir merhaba diyeceğiz. Bir kendimize göre gözyaşımızı dökeceğiz. Belki bağıracağız, çağıracağız, haykıracağız. Polisler bir taraftan itiyor, bir taraftan inanın ayaklarımız hep mosmor oldu. Tekme vuruyorlar bize. O zaman e, Salman Kaya'ydı yanlış hatırlamıyorsam e, ve Ali İbrahim Tutu e, o zaman milletvekiliydi ve bizi tekrar ikinci bir katliamdan kurtardılar. Biz çocukluğumuzda, daha doğrusu ben doğduğum bölgede hep şey diyorlardı bize. İncin sen de incitme. Şunu koru, bunu koru, şunu koru, bunu koru. Halbuki öyle değil. İncindiğin zaman inciteceksin arkadaşlar. Yani bunun şeyi yok. Yani sen, senin canını yakanı canını yakacaksın.
Analar ağlamasın diyoruz ama bizim analarımız ağlıyor. Hep bizim analar, hep ezilenlerin anası ağlıyor. Bakıyorsun yani rengine mengine bakmıyorlar. Kürt olmuş, Alevi olmuş, Sünni olmuş, bilmem ne olmuş. Haktan yanaysa, hukuktan yanaysa, adaletten yanaysa hep onların anası ağlıyor. Onun için bizlerle bu acıyı paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar Sivas gibi katliamlar yaşanmaması için birlikte mücadeleye davet ediyorum sizi. İyi ki varsınız. Hepinizi ailem ve hünkârın aşkıyla selamlıyorum. Hızır hepinizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Sevgili Caner, Emel ablaya son söz.
Sevgili canlar, Emel ablaya son söz.